Herkese yeniden merhaba. Yeni bir haftaya başladık. Bu hafta özellikle yükselişin ne yöne gidebileceğini, daha doğrusu nerelere kadar çıkabileceğini hafta başında birlikte görmeye çalışacağız. Özellikle Bitcoin, Ethereum, Link ve daha sonra da Ripple grafiklerine aynı parametreler üzerinden bakarak önümüzü görmeye yine birlikte çalışacağız. Bu haftanın başında yükseliş beklediğimi, güzel bir piyasa beklediğimi bir yatırımcı olarak söylemiştim. Güzel bir piyasa var ama temkinli olmamız konusunda da konuşmuştuk. Neden temkinli olmamız gerektiğini bize öğreten bir gerileme de yaşadık. Ona da değineceğiz ve daha sonra hızlı bir haber turu da yapacağız. Dünya genelinden kripto paralarla ilgili çok olumlu haberler var. Bu olumlu haberler bize hangi dönemi hatırlatıyor ve bundan sonrası için nasıl bir yol çiziyor? Hepsi birazdan, hiçbir yere ayrılmayın. Ben Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer siz de kripto paralarla ilgiliyseniz ve hala abone olmadıysanız hemen videonun altından abone olabilir. Böylelikle yeni videolardan da hemen haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu şimdiden beğenirseniz de çok sevinirim. Benim gibi sizin gibi kripto paralarla ilgili olan ama kanalımdan haberi olmayan arkadaşlarınıza, ailenize de benden bahsedin lütfen. Bu şekilde birlikte büyüyeceğiz. Her türlü etkileşim çok değerli. Sosyal medya kanallarımda yine videonun altında olacak. Oradan da yeni videoları takip edebilirsiniz. Hem Twitter'dan hem de Instagram'dan paylaşım yapıyorum. Yeni video paylaştığım zaman. Ama birinci elden hemen öğrenmek için en etkili yol YouTube'dan takip etmek. Zil çıkıyorsa da zile basıp bildirim de alabilirsiniz. Ben nedense zili görmüyorum. Kendi kanalım olduğu için olabilir. <laughs> Yine de bir yorumlara yazın lütfen, zil çıkıyor mu ve zile basıp abone oldunuz mu? Kripto para fiyatlarına bakmakla yine başlıyoruz. Şu an bir Bitcoin'in fiyatı on bir bin iki yüz seksen yedi dolar. Bugün özellikle hızlı ama etkili noktalardan Bitcoin, Ethereum, Link ve Ripple grafiklerine bakacağız. Bitcoin şu an dediğim gibi on bir bin iki yüz seksen yedi dolar. Lütfen siz hem videoyu izlediğinizde hem de işlem yaptığınız borsadan fiyatlar değişebileceği için fiyatları tekrar kontrol edin. yirmi dört saatte küçük bir gerileme görüyorum. Ether için de yine aynı şekilde gerileme var ve üç yüz yetmiş beş doların altındaki bizim için önemli bir noktaydı. üç yüz altmış sekiz dolar şu an. Ripple yirmi beş sentte. T L olarak fiyatı söylememi ister misiniz bu arada? Onu da yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben hep dolar olarak fiyat söylüyorum ama T L borsalarında T L fiyatlarına bakan da birçok yatırımcı olduğunu biliyorum. Aslında araya T L fiyatlarını da ekleyebiliriz. Görüşlerinizi bekliyorum. Chainlink ise on bir dolara çıktı. Bir hafta içerisinde ilk on kripto paraya bakarsak en fazla yükseliş Chainlink'te. Chainlink bekletti ama özellikle orta vadede elinde tutmak isteyenler için çok güzel bir proje olduğunu konuşuyorduk. Yatırımcısına artık kazandırmaya da başladı. on doların üzerine kendini attıktan sonra şu an on bir dolarda. Bundan sonraki fiyat seviyelerine de birazdan bakıyor olacağız.
yirmi dört saatte bu sefer iki yüz elli kripto para arasında en fazla yükselişe bakalım. Algo'da, daha sonra Band Protocol, gizlilik odaklı kripto paraların yine öne çıktığını görüyoruz. Monero ve Zcash gibi. Avalanche ve Kyber Network de var. DeFi projeleri yine Chainlink ile beraber değer kazanıyor. Kyber neredeyse bir dolar olmak üzere. bir dolar önemli bir seviye. Oradan satışlarla birlikte tekrar bir doların altına inebilir. Güçlü kırarsa bir doların üzerine çıkabilir. O yüzden Kyber yatırımcıları bir doları bekliyor biliyorum. Gözünüz bir dolar üzerinde olsun. Solana bugün de yükselmiş. yirmi dört saatte üç nokta sekizlik yüzde bir yükselişi var. Neo'da da güzel. yüzde iki nokta beş yükseliş. Hiç fena değil. Tezos'ta yükseliş var. Uniswap'te hani yüzde biri şu an bulmasa da üç nokta otuz dört. Güzel. Bir de yirmi dört saatin en fazla değer kaybedenlerine bakalım. I O T A. I O T A'yı görmeyeli neredeyse aylar yıllar oldu. Popülerliğini biraz kaybetmiş bir kripto para ama yirmi sekizinci sırada piyasa değeri sıralamasında. Hala birçok yatırımcısı var ama kaybedenlerin başında görmek de ilginç oldu. Decentraland'ı görüyoruz. Burada yine listeye girmiş. Theta Network var. BitTorrent'te biraz değer kaybı var. Aave'nin yeni kripto parasında değer kaybı görüyoruz. Lisk'i de görmek ilginç. Ocean Protocol yüzde ikilik bir düşüş var. Bu arada hazır orada Bitcoin S V'yi görmüşken bir şey daha söyleyeceğim. Artık hava kapamaya başladığı için ışıkta bazı problemler olabilir. Umarım gidip gelmiyordur görüntüm. İlk ona baktığımız zaman zaten Ripple'ın dördüncü sırada olmasına alışmıştık. Tether gerçekten fark atarak geçti onu. Artık ilk üçümüz böyle bir süre değişecek gibi durmuyor. Ama Binance Coin beşinci sıraya çıktı. Bitcoin Cash altıncı sırada. Bitcoin S V daha biraz önce baktığımda on ikinci sıradaydı. Şu an tekrar on bire çıkmış. Bu alanda çekişme var. Böyle durumlar olduğu zaman özellikle Bitcoin Cash'te, Bitcoin S V'de yükselişler görmüştük daha önce ki Bitcoin S V'de yine gördük. Bu sıralamayı özellikle proje ekipleri ve ellerinde yüklü miktarda tutan yatırımcılar önemsiyor gibi görünüyorlar. Bunun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Biraz gözlemleyelim bakalım gerçekten sıra geriye düştüğü zaman değer artışlarıyla birlikte piyasa değerini projeler yükseltmeye çalışıyor mu? Kripto paraların merkeziyetsizliği ne kadar önemsediği bir gerçek olsa da ellerinde yüklü miktarda tutan hem proje ekipleri hem de büyük yatırımcılar var. Onlar da hem bu tarz sıralamaları hem de öne çıkabilecek, kendilerini öne çıkabilecek fiyat değişimlerini önemsiyorlar. Bu yüzden bakalım sıralama nasıl değişecek daha sonra. Sizin görüşlerinizi de bekliyorum. Şimdi grafiklere bakmaya başlayalım. Öncelikle Bitcoin grafiği.
Çok fazla süreyi de almak istemiyorum. Özellikle haber kısmını çok hızlı tutacağım. Çünkü videoların çok uzun olması tercih ettiğim bir şey değil. Aslında ortalama on on iki dakika iyi olur ama konuşmaya başladığım zaman <laughs> konu çok ilgimi çekiyor. Sürekli bir şey söylemek istiyorum. Neyse. Bitcoin için on bir bin beş yüzün üzerine çıkmasının çok zorlu olduğunu gördük. Aslında on bir bin beş yüzü ana direncimiz olarak da şu aşamada görebiliriz. Bu hafta için hedefimiz on bir bin sekiz yüzdü. on bir bin sekiz yüze yine çıkabilir ama tabii ki momentumda azalma var. dört saatlik grafikleri göstereceğim ve hepsinde hareketli ortalamayı çizip yirmi birlik hareketli ortalama olarak ayarladım. Herhalde böyle diyebiliriz length yirmi bir olduğu zaman. Bitcoin'de bu basamaklı yükselişin daha sonra onun hareketli ortalamanın üstünde kalmasıyla birlikte daha da yukarıya çı-, çıkaran bir yapıya soktuğunu gördük. Ama tekrar hareketli ortalamaya değmesiyle birlikte yukarıda da on bir bin beş yüz direncinin etkisiyle hareketli ortalamaya değmesi buradan fiyatın desteklenebileceğini düşünmemize sebebiyet verdi. Çünkü daha önce hareketli ortalamaya değen ve yukarı çıkan Bitcoin fiyatını bu tarzda benzer durumlarda daha yukarı itildiğini görmüştük. Yine bu tarz bir yükseliş bekleyebiliriz. Grafik güzel gözüküyor ama hareketli ortalamaya değdikten sonra aşağıya kırılırsa da aşağı inişinde bize olumsuz sonuçlardan doğurabilir. Eğer herhangi bir düşüş olursa birinci önceliğimiz on bir binin altına düşmemesi. on bir binin altına inerse de artık burada on bin altı yüze kadar düşüş beklenebilir kademeli olarak. Ama yine fiyatın desteklenebileceği ve on bir bin sekiz yüzün bu hafta içinde görülebileceği de söz konusu. Bu hafta için dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle bu ay için, çünkü piyasanın belirsizlikleri söz konusu. Ama yine ben yükseliş bekleyen bir yatırımcı olduğumu söylemek istiyorum. Ether için ise biraz daha geride kaldı. Beklentim benim üç yüz yetmiş beş doların üzerinde hareket etmesiydi. CoinGecko'da da bakalım. Gerçekten hızlı bir yükseliş. üç yüz seksen altı dolar şu an. Ether beni bekliyormuş. Yani şu an aslında biraz önce söylediğimin tersi olarak beklediğim gibi gittiğini de söyleyebilirim. Yine hareketli ortalamadan güç alarak üç yüz yetmiş beş dolar direncinin üzerine çıkan Ether'in artık üç yüz yetmiş beş doların desteklemesiyle birlikte bu hafta içerisinde üç yüz yetmiş beş dört yüz arasında gitmesini, gelecek güzel haberlerle birlikte de dört yüzün üzerine çıkmasını bekleyebiliriz. Ama dört yüzün üzerine çıkması kolay olmayacaktır. Yine oradan gelecek satışlarla birlikte aşağıya iniş söz konusu olabilir. Çirkin bir ok oldu.
Güzel çıkmış. Seviyorum böyle. Tam da şey diyecektim, beni yanılttı diyecektim ama video içerisinde yine beklediğim gibi gitti. Tabii bunlar piyasanın genel görüşlerini de kapsıyor. Ben video öncesinde birçok analisti, birçok yorumcuyu takip ediyorum. Bu da hepsini yorumlayarak ve hepsinden artık bir e, özet çıkararak size aktarımım oluyor. Şimdi gelelim Ripple'a. Bu arada Ether alımlarımı hafta sonunda devam ettirdim. üç yüz yetmiş beş altından. Biraz Bitcoin'de satın aldım. Yine almaya devam edeceğim. Bu videoda göstermeyeceğim ama yine son halini, özellikle Binance hesabımı gösteriyorum zaten videolarda biliyorsunuz. Bundan sonra da göstereceğim. Ama şu an alım yaptığım bir dönemdeyim. Özellikle Bitcoin ve Ether için. Gelelim Ripple'a. Ripple için özellikle yıl sonuna kadar bir yükseliş bekliyorum. Ama Ripple şu an gerçekten kritik bir noktada. Aşağı yönlü kırılım o kadar güçlü ki bana nedense şu dönemi hatırlatıyor. Bu ayın başında yüzde dört nokta sekizlik, hatta yüzde beşin üzerinde diyelim. En alt noktasında sayarsak yüzde beşlik bir düşüş yaşamış. Ripple'ın buradan tekrar yüzde beşlik bir düşüş yaşaması onu yirmi dört sentin son noktalarına, hatta yirmi üç sentlere kadar getirebilir. Ama o yüzde altıya falan geliyor artık. Bu da aslında neden önemli? Çünkü Ripple fiyatında bizim destek bölgelerini belirlediğimiz eski grafiğe dönersek yirmi dört sentin altına inmesi daha da düşüşünü tetikleyebilir ve yirmi üç sentlere, hatta yirmi ikiye kadar bir düşüş yaşanabilir. Fakat burada Ripple'ın özellikle, yani X R P'nin Ripple şirketi tarafından desteklendiğini ve fiyatın belli bir seviye üzerinde tutulabileceğini de göz ardı etmememiz gerektiğini de bize hatırlatıyor. Bu yüzden düşüş beklediğimiz kadar olmayabilir. Yine kripto paraların genel havasına göre Ripple'da yükseliş görebiliriz. Ama Ripple grafiği bana hiç iç açıcı gözükmüyor şu durumda. Biraz daha yükseliş görmeyi bekliyordum. Bu düşüş de bizim artık destek bölgesinin aşağısına inmemizi ve yirmi üç sentleri konuşabileceğimiz bir duruma gelmemizi söz konusu kılıyor, kılıyor. Ripple için yükseliş yaşanırsa, bu grafik tersine dönerse bu noktadan alım istekleri gelebilir. Çünkü Ripple'ın yıl sonuna kadar güzel haberleri de bekleniyor. Zaten videolarda değiniyoruz buna. Ripple'a olan ilginin artmasıyla birlikte eğer yirmi beş sentin üzerinde tutunabilirse bundan sonra özellikle ilk aşamada bizim yirmi yedi sentlere, daha sonra da otuz sentlere kadar çıkaracak bir yükselişi Ripple'dan bekleyebiliriz. Link ise özellikle bu hareketli ortalamayı çizdiğimiz zaman dört grafikte de olduğu gibi en iyi performansı gösteren kripto para. Uzun süredir üzerinde, ortalamanın üzerinde hareket etmesiyle beraber zaten biraz önce de gördük. İlk on arasında en iyi performansı bir haftada gösteren kripto para olmuş. Bu raddeden sonra yükselişini devam ettirmesi on bir sentin de üzerine çıkmışken artık bizim için önemli olan on iki senti görerek on üç sentlere kadar çıkmasını bekleyebiliriz. Tabii ki bu yükseliş yine kademeli olarak gerçekleşecektir. Daha dalgalı bir çizgi çekmek istemiştim. Bunun yanı sıra özellikle on üç ile on iki dolar arasındaki bölgeyi seçersek bu bölge bizim için gerçekten çok önemli. Daha önce de fiyat hareketlerinin yoğunlaştığını ve Link'in daha üstüne çıkamadığını görüyoruz. Hatta biz bunu on üç nokta otuz beş dolar olarak da belirleyebiliriz ama direkt on üçte yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi daha önce Eylül ayının başlarında Link fiyatı aşağıya indikten sonra üç kere tekrar on üç doların üzerine çıkmaya ve burada tutunmaya çalışan Link'in gelen satış baskılarıyla birlikte büyük bir düşüş gördüğünü hep beraber izledik. Gerçekten inanılmaz düştü. Hatta oranına da bakarsak Eylül ayının başından beri Link fiyatı neredeyse yüzde elli düştü. Şu an maksimum yüzde kırk beş kadar görülüyor. Hatta en tepe noktasından da almadım. Yaklaşık yüzde elli diyebiliriz. Bu yüzden on üç doların üstü çok kritik. Güzel yükselmiş olsa da on iki doların üzerine çıkıp on üç doları test edeceğini ama buraya geçmesi için gerçekten kuvvetli alımlar gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden on üç dolara kadar çıkabilse bile buradan aşağıya tekrar bir geri çekilme yaşayabilir. Şu an on iki dolarları bekleyelim. Gerisinde geldiği zaman konuşuruz. Siz de görüşlerinizi lütfen yorumlara yazın. Şu aşamada özellikle Ether ve daha sonra Bitcoin almaya devam edeceğim. Gerçi Ether bakalım ne kadar arttı. Birden bir yükseliş yaptı. üç yüz seksen altı. Aa, biraz geri çekilme olmuş. Tabii ki orada daha önceden girilmiş satışlarla birlikte borsalarda biraz geri çekilme yaşanabilir. Siz de videoyu izlediğiniz zaman lütfen fiyatları yorumlara yazın. Şimdi hızlıca bir haber turu yapalım. Videoyu uzatmak istemiyorum demiştim. Haber turunu da olabildiğince hızlı ama önemli noktalara değinerek kısa tutmaya çalışacağım. BitMEX'te biliyorsunuz BitMEX üzerinde çeşitli soruşturmalar geçiriliyordu Amerikan hükümeti tarafından, yetkili kurumlar tarafından. Bunlarla uğraşmak için ve tabii ki platformu daha ileriye taşıyabilmek için bir işe alım gerçekleştirmişler. Bu da BitMEX'in tüm hızıyla çalışmalarına devam edeceğini, bundan sonra da büyümeyi devam ettirmeye ve piyasada tutunmaya çalışacağını da gösteriyor. Yatırımcılar için çok önemli. BitMEX'in elinde tuttuğu kripto para yüzdesini, Bitcoin yüzdesini düşünürsek hepimiz için çok önemli. Japonya'ya gelelim. Çin'in kripto para hamlesinden sonra bir dijital para girişimi gerçekleşmişti Çin'den sonra. Daha kripto para dostu olarak bildiğimiz Japonya'dan da benzer bir hamle geldi. Bu konuda da Japonya çalışmalarını devam ettiriyor. Benim için Japonya'nın çalışması daha önemli çünkü daha kripto paralara sıcak bakan ve özgürlük açısından da daha parlak bir <laughs> geçmişi olan ülke diyebiliriz. Zaten en başından beri Geçtiğimiz senelerden beri kripto paraları destekleyen ülkelerin başında Japonya geliyor. Japonya'da zaten kripto paralarıyla alım satım yapabiliyor ve yerel parasıyla hemen kripto para satın alabiliyorsunuz. Aslında bize kıyaslarsak Japonya'da kripto parayla e, alım yapabileceğiniz dükkanlar ve dükkanların önünde böyle tabelalar görmüştüm. Japonya vlogumu izlerseniz, ki öyle bir içerik de var kanalımda bilmeyenler için, birkaç dükkanın önünde Bitcoin tabelasını zaten eklemiştim oraya. Şimdi gelelim İspanya'ya. İspanya'da parlamento üyelerine Bitcoin gönderilmiş. Ama sadece küçük miktarlarda, bir dolar kadar. Bunu da Bitcoin ile ilgili gelecek düzenlemelerde kripto paralarla bir tanışıklıkları olsun. Böyle bir tecrübeleriyle birlikte bu fırsatı ve bu konudaki düzenlemeleri e, yürürlüğe daha rahat sokabilsinler diye yapıldığı söyleniyor. Küçük miktarlarda Bitcoin gönderilmiş ama bunun hani bir beş altı sene önce yapılmış olsaydı hepsi şu an kripto paralara, Bitcoin'e oldukça sıcak bakacaklardı, değeri inanılmaz yükseldiği için. Ama şu aşamada etkisi olur mu bilmiyorum. Yani Bitcoin nasıl gönderildi? Hani haberin ayrıntılarına da bakmak lazım. Cüzdanları var mıydı? Birine Bitcoin göndermek için o gönderdiğiniz kişinin Bitcoin cüzdan adresi açması lazım. Bir cüzdanı olması lazım. Yani blockchain ile bağlantı kurabilmesi için. Belki kağıt cüzdan e, yapmışlardır. Onlar için bir Bitcoin cüzdanı oluşturup e, public key'ini ve private key'ini üyelere vermişlerdir. Böylelikle istedikleri zaman giriş yapıp o kripto paraya erişebilirler. Siz de yapabilirsiniz aslında böyle şeyler. Diyelim ki birine Bitcoin ya da kripto para hediye etmek istiyorsunuz. Cüzdanın hem private key'ini hem de public key'ini kendisine vererek tamamen kontrolü o kişiye devredebilirsiniz. Tabii ki private key'e ulaşan herkes kripto paranın kontrolünü elinde tutacaktır. O yüzden cüzdan adreslerinizde uzun olanı private key kimseyle paylaşmayın. Şimdi bir başka ülkeye gidiyoruz. Belçika. Belçika'da on iki milyon dolar değerinde kripto dolandırıcılığı ve forex dolandırıcılığı gerçekleşmiş. Bir proje var gibi gösteriyorlar ya da proje batıyor. Yatırımcılar da paralarını kaybediyorlar. Olay bu. Belçika'dan böyle bir haber daha önce görmemiştim. Genellikle Avrupa'nın genelinden olabilir ya da Amerika'dan ya da özellikle Asya'dan, Çin'den böyle haberler geliyordu. Direkt Belçika habere taşınmış. Amerikan hükümetine gelirsek de yine bir başka yer. Amerikan hükümeti ki bizim için çok önemli. Yine kripto paralardaki düzenleme ile ilgili, tabii ki düzenleme önce kripto paraların ne olduğunu anlama, daha sonra vergilendirme konuları üzerinde yine bir araştırma yapıyorlarmış. Tabii ki burada hükümetin asıl gayesi vergilendirebilir miyiz olacak. Vergilendirebilir miyiz? Bize tehdit oluşturuyor mu? Bundan sonra nasıl düzenlemeler getirmeli ve kontrolü elimizde tutmalıyız? Yine de söz konusu edilmesi ve haberlere çıkması yeni yatırımcılar açısından da önemli. Hızlı bir haber turuydu ama ne kadar hızlı yapmak istesem de o kadar <laughs> uzuyor.
Ve son olarak Amerika'ya döndük yine. Amerika'da bir canlandırma paketi daha gelecekmiş. Bunun daha önce hem piyasalara hem de kripto para marketine güzel yansımaları olduğunu görmüştük. Bu yüzden piyasa olumlu. Aslında burada dikkat çekmek istediğim nokta gelen haberler Japonya'dan, Belçika'dan, Amerika'dan ve İspanya'da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dünyanın birçok yerinden Bitcoin'le, kripto paralarla ilgili haberler var. Bu aslında çok olumlu bir gelişme. Bitcoin'i, diğer kripto paraları haberlerde daha çok gören yeni yatırımcılar oldukça piyasaya girişler de artacaktır. Bu da fiyatları yukarı çekecek bir araç olacak. Aynı zamanda tekrar edeyim, beni sosyal medyada takip etmeyi, YouTube kanalımı takip etmeyi ve bir beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bundan sonraki videolarda ne görmek istersiniz, ne hoşunuza gitti, ne gitmedi, hepsini yorumlara lütfen. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.